Bilim ile din çatışır mı? Birbirlerini desteklerler mi? Din bu işin neresinde?
Elma ile armut kaç portakal yapar? Veya soruyu şöyle sorayım size ben Cafer Bey. Domates mi daha kırmızıdır, biber mi daha yeşildir?
Yani domates kendine göre kırmızıdır, biber kendine göre yeşildir.
Ben bu soruyu öğrencilere sorarım genellikle bu tür böyle ee, ne diyeyim tuhaf sorular geldiği zaman. Bazı sorular tuhaftır, bazı sorular cevapsız sorulardır. Böyle sorular geldiği zaman ben bu bilmeceyle veya bu soruyla öğrencilere bir tekrar soru sorarım. Bunun da cevabını şöyle veririm öğrenciye. Domates mi daha kırmızı, biber mi daha yeşil? Patlıcan daha mordur. Patlıcan daha mordur. Hani deriz ya, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. İnsanları böyle karambolde bırakan, e, kontrpiyede bırakan sorular vardır, cevaplar böyle bir şeydir. Şimdi din bilim ilişkisi bu ülkede e, sıkıntılı tartışmalardan bir tanesidir. İnsanlara heyecanlı gelen, insanların efendime söyleyeyim kendi fikirlerini birilerinden duymak için e, merak ettikleri ama hakikaten sıkıntılı olan konulardan bir tanesidir. Dinle bilim, sohbetimizin başında orta çağı örnek verdim, karanlık çağı örnek verdim. Hristiyan düşüncesiyle bilim karşı karşıya geldi. Hristiyan düşüncesi bilimi dağıttı ama bilim tekrar ortaya çıktı. Dinle bilimi karşı karşıya getirmek tehlikeli bir hadisedir. Din ayrı bir e, kulvardır, bilim ayrı bir şeydir. Din vahiydir. Allah'ın buyruğudur, emirleridir, hayat tarzıdır. Bilim, Allah'ın insanlara vermiş olduğu akıllarını kullanarak yine Allah'ın yarattıklarının nasıl işlediğini, nasıl çalıştığını, nasıl davrandığını çözmeye çalıştıkları uğraşıdır. Bakın ben ne dedim bilimin tarifini yaparken? Ee, doğru gerçeğe ulaşmak için yapılan gayretler, çalışmalar, araştırmalar, faaliyetler. Allah bir ağacı yaratmıştır. Yaratır. Bu ağaç ta yukarılara kadar suyunu alır, yapraklarını besler. Doğru mudur? Yeşil bir renge sahiptir. Doğru mudur? Şimdi din ağaçların e, yukarı kadar suyu nasıl taşıdıklarını vaaz eden bir din yoktur. Bir kitap yoktur.
Böyle bir şeyi dinden, kitaptan görmeye çalışma. Ağaçlar topraktan kökleriyle suyu alırlar, yukarı kadar taşırlar diye bir dini vaaz, dini bir söylem yoktur, olmaz. Bu din, Allah'ın göndermiş olduğu din, toplumda, top, insanlar arasında yaşansın diye gönderilen dindir. Davranışlara ilişkindir. Bilim ne yapıyor? Bilim insanları Allah'ın kendilerine vermiş oldukları aklı kullanarak, bakın aklı kullanarak bu kökler sayesinde, gövde sayesinde kılcallıkla efendim e, osmoz olayıyla, difüzyon olayıyla sular yukarı nasıl çıkar? Bunu araştırıyor. Bunu ortaya koyuyor. Fotosentez olayıyla efendim güneş ışığından nasıl besleniyorlar, efendim yeşile dönüyorlar, bunu ortaya çıkartıyor. Şimdi e, dinle bilim aynı şeyi mi söylüyor? Birbirinin rakibi mi? Birbirine tezat mı oluşturuyor bunlar? Hayır, böyle bir şey yok. Dinle bilimi karşı karşıya getirmenin ben e, ya kasıt olduğu kanaatindeyim bu ülkede ya da saf dillik olduğu kanaatindeyim. Bilim kendine düşen işi yapıyor. Din tüm hayata hükmeden, uygulanması gereken, yaşanması gereken bir mesajı insanlara gönderiyor, insanlara veriyor.